Kaynak Yayınları arasında çıkmış Babanzade Ahmed Naim isimli eseri tanıtmak istiyorum. Eserimiz aslen bir yüksek lisans master çalışmasından müteşekkil. Eserin yazarı 100. Yıl Üniversitesi Hadis Anabilim Dalı'ndan Yardım Doçent Doktor Hüseyin Hansu Beyefendi. Eserimizin konusu Babanzade Ahmed Naim. Hadisçiliği, düşünce yapısı, tasavvuf anlayışı, bu konuların tamamını inceleyen bir eser. Eseri tanıtmadan önce Babanzade kimdir diye konuya girmek istiyoruz. Babanzade Ahmed Naim Efendi aslen Bağdat'ta doğmuş. Çok erken yaşlarda İstanbul irfanıyla tanışmış. Toplumumuzu, Türk toplumunu fikren ve ruhen etkileyen önemli düşünce ve aksiyon insanlarından bir tanesi. Memleketinde ilk eğitimini gördükten sonra, iptidai eğitim diyorlar o devirlerde. Memleketinde ilk eğitimini gördükten sonra İstanbul'a gelip İstanbul'da eğitimini tamamlamış. Galatasaray Sultanisi'nde okumuş. Zaman zaman memlekette farklı görevlerde hizmet ederek borcunu ifa etmiş bir insan. Mütercimlik yapmış. Geçici bir süre, kısa bir süre rektörlükle memlekete hizmet etmiş bir insan. Babanzade Ahmed Naim ülkemizde son zamanlar, yani Cumhuriyet'in ilk zamanları, Osmanlı son zamanlarında memleketimizdeki düşünce yapısını çok etkileyen insanlardan bir tanesi demiştik. Şöyle ki Babanzade Ahmed Naim hem tasavvufla ilgili makaleler yazmış, ilmi kelam dediğimiz İslam düşüncesiyle ilgili eserler, makaleler yazmış. Hadisle ilgili Cumhuriyet'in ilk çalışması diyebileceğimiz, ilk çalışmalarından, en esaslı çalışmalardan biri diyeceğimiz Tecrid-i Sarih tercümesini yapmış. Tecrid-i Sarih'i sadece tercüme etmemiş, açıklamalarla bu esere zenginlik katmış. Eserin baş taraflarında hadis usulüyle ilgili çok geniş bir mukaddime, 500 sayfaya yakın bir mukaddime eserin baş tarafına koyarak eserin daha fazla istifadeye medar olmasına sebebiyet vermiş. Felsefi eserler tercüme etmiş Avrupalılardan. Yine memleketimizde düşünce adına yaptığı önemli hizmetlerden bir tanesi batıdan veya doğudan gelmiş kavramlara içinde bulunduğu devrin Türkçesiyle çok güzel karşılıklar bulmuş bir düşünce insanı. Yine Babanzade merhumun hayatına baktığımızda Akif'le dostluğunu görüyoruz. Hatta Akif'i etkileyen, Akif'in bir nevi mürşidi sayılabilecek bir insan.
Hatta Akif'in düşünce dünyasının oturaklaşmasında, belirginleşmesinde en önemli etkenlerden bir tanesi olduğunu da söyleyebiliriz. Dostluklarına şöyle bir örnek verebiliriz. Akif merhum bir yerde kendisi diyor ki, yakınlarımdan veya tanıdıklarımdan birisinin vefat haberini bana verdikleri zaman işte alıştıra alıştıra verirlerdi, yavaş yavaş verirlerdi. Ben de gülerdim diyor. Bıyık altından gülerdim. Ya ölüm haktır, herkesin başına gelecektir. Neden böyle çekine çekine söylerler diye gülerdim. Fakat diyor Babanzade Ahmet Naim merhumun diyor vefat haberi gelince ben yıkıldım diyor. Adeta dünyam başıma yıkıldı, altından kalkamadım. Çünkü diyor ilk defa ölümün bu kadar zor olduğunu Ahmet Naim'le gördüm diyor. Yine Akif merhum kendi ifadesi, sahabeden sonra en çok sevdiğim insan Babanzade Ahmet Naim'dir diyor. Zaten bu dünyadaki birlikteliklerini, dünyadaki arkadaşlıklarını ukbada da tescil edercesine Edirne Kapı Mezarlığı'nda yan yana metfun bulunmaktadırlar. Dünyadaki dostluklarını kabir aleminde de berzah aleminde de böylece devam ettirmiş iki dost şeklinde tecelli etmektedirler. Yine Babanzade Ahmet Naim ile ilgili onun düşünce dünyamıza etkisiyle alakalı bir örnek de Elmalı Hamdi Yazır merhumdan verebiliriz. Hamdi Yazır onun vefatıyla ilgili bir konuşmasında şöyle diyor. Ben diyor tefsiri yazarken herhangi bir kelimede o muhallet, o büyük ölümsüz tefsirini yazarken Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirini bir kelimede takıldığımda, bir kelimenin anlamında tereddüt ettiğimde mutlaka Babanzade'ye uğrardım. Onun fikirlerini alırdım. Onun o zengin dünyasından istifade ederdim. Babanzade gittikten sonra acaba kimden o kelimeleri alacağım, kime danışacağım, kiminle istişare edeceğim diye hayrette kaldım demektedir Elmalı Hamdi Yazır'da. Dediğimiz gibi Babanzade düşünce dünyamızı çok besleyen insanlardan bir tanesi. Belki çok fazla eser bırakmamış, çok velut olmayabilir fakat büyük bir aksiyon insanı, düşünce insanı ve hayatı boyunca düşündüğü düşünceler, hayatı boyunca düşüncelerinden, inançlarından asla taviz vermemiş, günümüz ifadesiyle ödün vermemiş bir insan. İslam'a çok samimi inanmış. İslami değerlere çok samimi inanmış. Değerlerinde hiçbir tereddüte düşmemiş. Çağ değişmiş, belki bazılarınca asır başkalaşmış ama Babanzade asla ve kat'a düşüncelerinden taviz vermemiş bir insan olarak görüyoruz. İstanbul'da daha üniversite reformu çıkmadan önce Darülfünun dediğimiz eski adıyla, şimdi üniversite dediğimiz eski adıyla Darülfünun'da felsefe hocalığı yaptığında kendi öğrencileri ki çok da inançları farklı olan, İslam'a hiç de meyil etmeyen öğrencileri bile Babanzade'nin kendi düşüncelerinde çok tutarlı olduğunu, çok sağlam bir insan olduğunu ve hepsinden önemlisi çok dürüst bir insan olduklarını kendi öğrencileri de takdir etmektedirler.
Eserimiz peki nelerden bahsediyor? Eserimiz öncelikle Babanzade Ahmet Naim Efendi'nin nerede doğduğundan, nasıl bir aile içinde neşet ettiğinden bahsediyor. Kısaca babasını ve ailesini, kardeşlerini tanıtıyor. Kardeşlerinin serencamesine çok kısa bir şekilde değiniyor. Sonra evliliğinden bahsediyor Babanzade Ahmet Naim'in. Karakterinden, şahsiyetinden bahsediyor. Akif'le dostluğundan bahsediyor. Ondan sonra düşünce dünyamıza yaptığı etkilerinden bahsediyor. Sonra eser akademik bir şekilde Babanzade Ahmet Naim'in hadis alanı, hadisle ilgili düşünceleri, hadis alanına yapmış olduğu, hadise yaptığı hizmetlerinden bahsediyor. Daha sonra kelam, ilmi kelamla ilgili çalışmalarından ve tasavvuf düşüncesinden bahsediyor. Kitabın son bölümü de Babanzade Ahmet Naim'in o devirde güncel meselelerle ilgili yapmış olduğu münakaşalardan bahsediyor. Gazete lisanıyla vermiş olduğu cevaplardan bahsediyor. Bunlara misal olarak Yahya Kemal merhumla yapmış oldukları gazete diliyle yapmış oldukları tartışmalardan bahsederek eseri tamamlıyor. Eser toplumumuza Ahmet Naim, Babanzade Ahmet Naim merhumu tanıtabilecek güzel bir eser. Bu alanda ciddi bir boşluğu doldurabilecek bir eser. Çünkü bugüne kadar Babanzade ile ilgili bu denli derli toplu bir eserin yazıldığına şahit olmadık. Vaka onunla ilgili bazı eserlerde kısa kısa tanıtımlar bulunmakla beraber tamamen Babanzade Ahmet Naim merhumu tanıtan böyle bir eserin yokluğu hissediliyordu. Yayın evimizde böyle bir eser, kitabın yazarı olan hocamızla birlikte böyle bir esere imza attılar, halkımıza kazandırdılar. İnşallah bu eser Babanzade Ahmet Naim merhumun toplumumuzda bilinmeyen bir insan olan Babanzade Ahmet Naim merhumun toplumumuz tarafından tanınmasına, özellikle genç nesil arasında, genç nesil içinde tanınmasına vesile olacaktır. Son olarak bitirmeden şunu ifade etmek istiyoruz. Babanzade Ahmet Naim merhumun vefatıyla alakalı Yaşar Tunagür Hoca'dan bir hatıra. Babanzade Ahmet Naim merhum vefat ettiğinde maalesef cenazesinde 8-10 kişi mevcut bulunmakta. Bir büyüğümüz bunu Yaşar Tunagür Hoca Efendi ifade ediyor. Hocam diyor, Babanzade Ahmet merhumun cenazesinde 8-10 kişi ancak varmış. Ne dersiniz bu konuda? Yaşar Tunagür Hoca Efendi'nin söylediği Babanzade'nin büyüklüğünü ifade etmek açısından çok güzel bir ifade. O da şöyle diyor Yaşar Tunagür Hoca Efendi merhum, Allah rahmet eylesin. Ne sandın sen diyor, Allah Babanzade Ahmet Naim gibi değerli bir insanın cenazesinde bulunmak nasibini günahkar insanlara verir miydi? İnsanlar günah işlemişlerdi ve o zatın cenaze namazına gelememişlerdi diyerek Babanzade Ahmet Naim'in büyüklüğünü de ikrar etmiştir. İnşallah dediğimiz gibi bu eser toplumumuzda Babanzade Ahmet Naim'in tanınmasına vesile olacaktır.